Bak Sibel. Sensiz olmaz. Tam sen beni sevmeye başlarken olmaz. Bak sana söz veriyorum, göreceksin. Kübra da olmayacak hayatımızda.
Nasıl olmayacak Yiğit? Ben bugün bütün gün Kübra ile sizin çocuğunuz için beşik, patik falan baktım. Sen ne diyorsun ya?
Ben oyunlara gelmem. O hikayede yokum ben.
Ben seni bir bebeği babasız bırakacak kadar sevmiyorum Yiğit.
Seviyorsun. Seviyorsun. Sen beni çok seviyorsun. Daha bilmiyorsun ama sen beni çok seviyorsun. Bak göreceksin. Kalbine ulaşmanın yolunu bulacağım. Hadi Sibel.
Oho, bu ne oğlum, iyice memura bağlamışsın ya. Örümcek ağ tutmuş üstünü başını, bu ne hal be?
Ne yapayım oğlum? Arayanımız soranımız mı var ha?
Ne yapayım abi, sınavlar bir anda bastırdı. Nefes bile alamadım vallahi. Ama bu sınav dönemini de başarıyla atlattık kardeşim, sıkıntı yok.
Ve bu gece dağıtalım diye tutturacaksın.
Aynen öyle yapacağım.
Anlaşıldı. Bak.
Dedim de.
Derya.
Onu da çağır. Onu da çağır.
Alo Derya. Ee, bil bakalım yanımda kim var? Mete.
Ya bırak şimdi Mete'yi falan. Levent komiser beni sorguya çekti ve söylediklerimin hiçbirine inanmamış. Kendine avukat bul dedi. Ya Emir çok korkuyorum. Ben seni aşağıda bekliyorum. Lütfen gel konuşalım. Sav başından Mete'yi. Bekliyorum seni.
Tamam. Tamam, tamam çok güzel. E, tamam biz iniyoruz zaten Mete ile. Tamam, tamam, tamam canım hadi bay bay.
Y- Yolu düşmüş buraya da aşağıda bir selam vereyim demiş.
Tamam hadi hadi abi. Hadi çabuk. Hadi bekletme. Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.